Yoksa dünyanın en hızlı arabalarından biri mi? Bir insanla ayıyla dövüşte kazanabilir mi? Kaplan dünya rekortmeni yüksek atlamacıyı
Kanka ben kaplan istiyorum.
yenebilir mi? Hepsinin cevabını vereceğiz. Ve dünyanın en güçlü adamıyla başlıyoruz. Yarışmacımız 227 kiloluk bir aslan.
Bak ya oğlum bana benziyor bu hayvan ya. Bir kangal benziyor bana, bir de bu.
İp çekme yarışında gücünü test etmeye hazır. Son sözlerin nedir?
Başlayalım.
3, 2, 1, başla!
Aslanı alamazsın kanka. Aslanı alamazsın.
Şaka gibi ya. Ağzını gördün mü? Vay canına. Ne kadar güçlü.
Aslanı nasıl ikna ediyorlar amına koyayım?
Dünyanın en güçlü adamı
Kast oğlum aslan.
Ha ucunda et var lan herhalde.
Lan yok yok, kast amına koyayım.
gücü şu an karşısındaki aslana yetmiyor.
Ajanstan mı gelmiş?
Hey, ne yapıyor bu şimdi? Aslan arkasını mı döndü?
Aslan hile yapıyor.
Brian yormaya çalışıyor sanki. Burada Brian'ı uçak çekerken görüyoruz ama şu anda bu aslanı yerinden kıpırdatamıyor bile.
<laughs> Aslan ne oldu lan?
Başladı. Brian başaracak gibi.
Oha.
Ha, tamam.
Sinirlendi, sinirlendi.
Pekala. 1 metre falan kaldı. Çok az kaldı. Brian çok az kaldı.
Hayır.
Ah!
İşte bu.
Brian kazandın. Brian, tebrik ederim.
O bu değil de aslan eğer açıkta yakalarsa
Brian kazandı.
Eğlendin mi?
parçalayacak, ben size söyleyeyim.
Ha, tamam. Ha, o zaman aslanla konuşmam peki. Bu insanla hayvanların karşı karşıya geleceği 7 etabın sadece ilk.
Aa, güzel video yapmış lan.
Ne oldu oğlum aslan? Ben dedim oğlum aslana rüşvet vermişler. Kas.
4 ben varım.
Şimdi de sırada dünyanın en yükseğe zıplayan adamı var. Şaka değil. Darius'un bu alanda Guinness Dünya Rekoru var. Yaşayan 8 milyar insanın hiçbiri ondan daha yükseğe zıplayamıyor. Ve şimdi bu kaplanla yarışacak. Bakalım kim daha yükseğe zıplayacak? İnsan mı? Hayvan.
Kaplan abi.
İnsan takımı, hadi.
Ya.
Şu muhteşem yaratığa baksana.
Bu hayvan ağaca çıkıyor ya.
Ondan daha yükseğe zıplayabilir misin?
Yalan yok. O 4 metre zıplarsa ben de zıplarım.
Aa, gördün mü nasıl da bakıyor.
Aynen.
Seni resmen inceliyor.
Bu bir tehdit mi?
Ha, dilimizi bilmiyor.
O kafes olmasa amına götünü siker ben söyleyeyim yani.
O zaman başlayalım mı? Bu eti kullanarak zıplamasını sağlamaya çalışacaklar.
Göster kendini Luna.
Ha, eti istiyor.
Hadi bakalım zıplayacak gibi.
Ama-
Kaplan ne kadar zıplayacak?
Oyun olan bu.
Oğlum.
Şaka gibi.
Daha yüksek zıplardı ya bu.
Şimdi eğer bir şekilde kaplandan daha yükseğe zıplayabilirsen kendi
Kaç oldu o şimdi?
Ama siz eti oradan koydunuz. Biraz daha koysa hayvan yine zıplardı.
dünya rekorunu da kırmış olacaksın. Bu yüzden hedefi 3 metre 28 santime değil 3 metre 73 santime koyuyorum. Yani Guinness dünya rekorundan tam 2,5 santim daha yükseğe. Eğer hedefe dokunmayı başarırsa hem kaplanı ezip geçecek hem de yeni bir dünya rekoru kıracak.
Bence olur ya. 3.73 mü?
Kanka yapamaz ya.
Neden olmasın?
Kaplan da şansa rekordan 2,5 santim
Konuşayım, Darius'u yalan
Yalan yok, şu an dediğim yalandı.
fazla zıpladı amına koyayım.
Ama <laughs> insanüstü bir yetenek gerekiyor bence. Dünya rekoru denemesi için hazır mısın?
Hadi.
Bakalım dünya rekorunu kırabilecek mi?
Senin için Luna.
İşte benim geldi kap. Benim de kaplanım burada bak. Direkt nasıl geldi bak. Bak bak bak.
Oo, nasıl oğlum?
Oğlum zarar vermesin lan Eray.
Bak oğlum bak.
Dikkat et.
Sen böyle olacaksın.
Oğlum,
Sen de böyle olacaksın.
Eray.
Bak sen de böyle olacaksın, tamam mı?
O ne kadar zıplıyor Eray?
Var ya,
5 santim zıplıyor yataktan düşüyor amma lan bunu.
var ya bir zıplıyor. Görmeniz lazım bak.
Götünü kaldıramıyor.
Hadi bakalım.
Başarabilecek mi?
Obez kaplan. <laughs> Ya hadi ya.
İnanmıyorum. Gerçekten başardı. İnanamıyorum.
Abi siz kaplanın biraz daha eti koymanız lazımdı oraya ya.
Luna buna ne diyeceksin bakalım?
Evet.
Moruk tarihte senden yükseğe zıplayan yok. Rahatlığa baksana.
Ero.
Daha da yüksek olabilirdi.
Efendim?
Bir filiyle seni kapıştırarak aynı zıplarsınız la siz de.
Yalan yok Jimmy.
Şakaya çalıştım mı amına kodum salağı seni.
Az önce dünya rekoru kırdı.
5 saniye önce aklıma geldi biliyor musun?
Brian aslanı yendi. Darius da kaplanı. Hayvanlar fena mağlup oluyor.
İnsan takımı.
Bana kalırsa insan takımı sıradaki yarışmada çok daha zorlanacak.
Bu ne abi?
Şu anda boğa arenasındayız. Bu da baba.
Merhaba.
Merhaba.
Baba, Boğa binicisi.
Kesinlikle.
Arenaya 3 tane boğayı salı vereceğiz.
3 mü?
Mümkün olduğu kadar çok para çuvalı taşıman gerekiyor. Hem de arenanın diğer tarafına kadar. Bu sırada 3 boğa da seni kovalıyor olacak. Önümüzdeki 3 dakikada kovaya attığın her dolar senin.
Hazırım Jimmy.
Bol şans. Boğaları gönderin.
Boğalar geliyor.
Aman ha adam ölmesin.
Ama boynuzlarını şey yapmışlar, kesmişler.
Fırladı ve üstüne gidiyorlar.
Nasıl kesmişler amına koyayım?
Evet o şey bak sivri değil bak. Gördün mü?
Ah! Ah, yanından geçip gittiler.
Ama yine bir vursa bir sakat kalır yani.
Uzun zaten de ölmez ama yani.
Aa, şapkası gitti.
Şimdiden 10.000 doları oldu bile.
Baba tam arkanda.
Boğalardan daha ne kadar kaçabilecek ama.
Hadi bakalım.
2 çuval daha aldı.
Tam arkandalar.
Koş baba koş.
İnanmıyorum.
Ben o boğaların yakınında olsam.
Bir de boğalarda da bir problem var gibi bence.
Bize doğru geliyorlar ama.
Ah! Ah! Hey, durun, hey, onu kovalayın, beni değil, beni değil. Bu sırada baba her nasılsa gülüyordu. Hem de boğalar ona doğru
Bu en zor dedi, en kolayı bu olmuş gibi duruyor. Bilmiyorum ya, buradan böyle duruyor.
koşarken.
Adam utanmasa sigara molası verecek ama.
Bu adam her biri 680 kilo ağırlığındaki 3 boğadan kaçıyor ama hala sakin.
Şimdi kafasına dokunacağım.
Farklı bir strateji deniyor ve boğaları korkutmaya çalışıyor.
Niye ya?
<laughs> Zor değil.
Kendime not, bu yarışları profesyonellerle yap. Adam etabı kolayca geçti. Vay be, başardı.
İşte oldu, kazandın.
Tebrik ederim, 50.000 kazandın.
Teşekkür ederim.
Bu parayla ne yapacaksın?
Kamyonet alacağım.
Ya neden hiç şaşırmadım. Ama bu videonun ilerleyen dakikalarında bir yarışın sonucu sizi çok şaşırtacak. Sıradaki etabımızda vücudumuzdaki bütün kemikleri kırabilecek iki yaratık var. Evet Nick, kapıdan geçelim hadi.
Hiç Ödüm kopuyor.
Ya bu ay kesin Photoshop amına koyayım ya.
Kendisini dünyanın en hızlı adamıyla yarışından hatırlayabilirsiniz. 1,5 kilometre önce başlamasına rağmen yine de Noah Lyles'a yenilmişti. Ve bugün biraz daha tehlikeli bir etapta ona ikinci bir şans vereceğim.
Ayı baba.
Şu anda
La ayının oturuşa bak, onu kime eğitmiş amına koyayım.
Bana güven.
Yo.
Şu an önünde Moruk.
Kanka, kanka, bak ben...
bak,
Arkadaki smocu değil gibi ya bence.
Bu ne ki kanka?
100.000 dolar para var.
Tamam.
Noah Lyles'a yenilmişti. Yani zavallıcık bol para görmeye alışık değil tabii.
<laughs> Doğru, yenildim.
Önündeki 100.000 doları kazanmak için ringde ikisinden biriyle bir dakika geçirmen gerekiyor.
Ayı uyuyacak.
Göz bandını çıkar.
Rami tam 227 kiloluk bir sumo güreşçisi.
Tamam iyi de neden böyle yapıyor peki?
Evet. Ya da arkanı dön. Ya da bir dakika bu ayıyla ringde kalacak.
Ama-
Şaka mı bu?
Baksana Kastamonu baldan bayılan ayı değil mi
Kanka yok. Tamam,
Ayının tehlikesiz olduğunu düşünüyorsan <laughs> düşünme.
bu?
Çünkü sıradan bir insanı paramparça edebilir.
Amma büyükmüş ha.
Pekala Tom, nasılsın?
Evet.
Bence iyi ama fazla bakmayalım.
Karar verme zamanı geldi. İşin ucunda 100 bin dolar var. Sumo güreşçisiyle mi yoksa boz ayıyla mı güreşeceksin? Sana doğru
Ben mesela ayıyla yapardım.
Ayıyla. Değil mi?
geliyor.
Kesinlikle.
Bak heyecanlandı.
Ayıyla güreşirim kanka.
Hareket halinde.
Tamam ayı ayağa kalktı, yanına asla gitmem.
Ah, Onu mu seçtin?
Tamam seni seçtim kanka. Mecburum tabii, bozayıyı mı seçseydim yani?
Hayat sigortan falan var değil mi?
Hayır yok. Sigortam yok.
Nick ölmesin diye maç öncesi hazırlık için kendisine gerçek bir sumo koçu ayarladım.
Dizlerini kırıp ayaklarını şöyle sürmelisin.
Hazır mısın? Ringe çık bakalım. Hadi tamamdır, tamam gel hadi. Ortaya gel şimdi. Nick, bu yarışmayı kazanabilmen için kırmızı çizgiyi geçmeden Rami ile bir dakika boyunca güreşmen gerekiyor. Süren dolmadan çemberin dışına çıkacak olursan bir kez daha her şeyi kaybedeceksin. Maça başlamak için yere değdir.
Hadi bakalım.
Aklın başında mı senin?
Bulaştın bir kere Nick.
daha kolay bence.
Hadi yapalım şunu.
Bu adam ayıdan nasıl daha korkunç duruyor ya?
Tamamen koyman gerekiyor. Evet tamamen.
Bu kenarlardan cade çizip koşsa yetişemez ki.
Kanka, Tom'dan daha beter sesler çıkartıyor.
Nick, mindere dokun.
Dur, dur, dur.
Mindere dokun Nick. Hadi.
Tamam peki tamam tamam.
Oo be abi dur ya.
Süre başladı.
Lütfen dur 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 dur.
Nick, mücadele et Nick, mücadele et.
Lan koş kenardan koş amına koyayım.
Kemerinden tut, kemerinden yakala Nick.
Nick.
Sadece koşsa ya.
Boğuyorsun beni, dur.
Nick'le dalga geçiyor. Resmen oyun oynuyor.
Nick 15 saniye dayandın.
Adama sarılıyor musun? Bu ne böyle?
Şaka gibi, şuna bak, dev gibisin.
20 saniye Nick.
Hadi ama dostum.
Sürenin yarısı geçti sayılır. Sürenin yarısı geçti bak.
Nick yapma, karşı koymalısın. Nick mücadele et. Mücadele et Nick. Al.
Ah. Ah.
Ne oluyor ya?
20 saniye. Nick parayı kazanmak üzeresin. Nick.
Şaka gibi adamla oynuyor. Foto finish belirler.
5 saniye.
3, 2, 1.
Değdi abi, değdi.
Geçti işte.
Çizgiyi genişletti.
Hey, iyi misin? Bir dakikalık süre dolmadan elini uzatıp kendin çizgiden çıktın.
Kanka bu adam insan gibi görünen bir hayvan.
Dünyanın en hızlı adamına yenilmiştin. Şimdi de dünyanın en iyi sumo güreşçisine yenildin.
Doğru.
Çok üzüldüm. Bu yüzden sana hediyem kazandığın için 10.000 dolar. <laughs>
Ya bunu ben de döverdim. Oraya koymanıza gerek yok ki. Ben de atardım bunu. Bana da verseydiniz o zaman. Değil mi oğlum?
Hı.
Aybo da yerde.
Vay be.
Öyle mi?
Ayı oynamadı ki bu bölümde.
Çıkışa gelsene sen. Hadi çıkışa gelsene.
Bence bu videonun kelimenin tam anlamıyla en büyük yarışına geçebiliriz.
Aybo ikiye böler.
Ve ortamı rahatlatmak için komedyen Trevor Wallace'ı da davet ettim. Trevor, göz bandını çıkart hadi.
Oho!
Herkes film farkındadır herhalde.
Bu fil dünya üzerindeki en iyi ressam fil oluyor. İşte tam bu yüzden bir sonraki etabımızda boyama yarışı yapacağız.
Nasıl ya?
İkinizin de istediğiniz şeyi çizmek için 10 dakikanız olacak.
Ayı getirmiş.
Hanginiz daha iyi bir tablo çizebilirse şaheseriniz gerçek bir sanat müzesinde sergilenecek.
En iyi olan
Ha,
en iyi fil kazansın.
hey ot yemesene be. Çim biçmek için fil alın derim. Ha, kulağıyla şaplak attı bana. Ha, resim yapmaya başladı. Biraz bekleyelim.
Avans veriyorum da.
Hey, tamam sen de geç hadi, başlamaya can atıyor. 3, 2, 1, süreyi başlatın. Bu kanalda ilk kez bir filin resim yapışını izliyoruz millet. Bu yüzden eseri en sonda göstereceğiz.
Pislik yapamaz mı bu?
Benim boyama.
Jimmy ne resmi yapayım?
Devasa bir okul.
Tamam. O zaman işe sarımtırak bakırla başlayalım.
Seçtiğin renk bu mu?
Kanka okul ne renk olur ki?
Ha, hadi bakalım. Ha, fırçası düştü. Motive edelim. Portakal.
File yemek veriyorsunuz da bana yemek yok mu? Feastables falan yok mu?
Feastables göndersenize.
He.
Alın bakalım.
Az laf çok boyama, ye şunu.
Ha, çikolata olmasın ama alerjim var.
Ha?
Tamam, 5 dakika kaldı Trevor.
Evet. Bob Ross Peru'm gelsin.
Odaklandı.
Karşınızda Bob Floss.
Hadi canlan biraz. Çabuk, bu adama yenilemezsin. Aa, evet, aferin sana.
Ne kadar kaldı?
Aa, 4 dakika.
Hey, süre geçiyor Bob Ross. Evet, şu an sarı bir kütlemiz var.
La chat bir şey söyleyeyim. Ben çikolata yapsam alır mısınız? Direkt konuya gireyim. Mr. Beast tarzı. Yok tamam devam.
Hayır.
Sen mi yapacaksın direkt?
Ben yapacağım direkt amına. He aynen.
Cip çiziyorum.
Gene gele çikolataları.
Şuna baksana.
Tamam hadi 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 boya. Aa, beni değil, önündekini boya.
Aa, yol tabii. Yol da var.
Bir de güneş olmalı.
<laughs> Dur sarı boya versene. Budur işte. Ressam mısın be?
2 dakikamız kaldı. Odaklan bakalım. Süper gidiyoruz. Bence fırçayı sevmedi.
Galiba olmuyor dostum.
Trevor, vaktimiz azalıyor.
Kanka çok kötü oldu ya.
Sanatına inan.
Bunlar normalde tuğla ama pencere gibi oldu.
Yardım edeceğim. Vaktimiz azalıyor. Hortumlu itfaiyeci gibi oldum. 1 dakika kaldı bu arada. Bence kazanabiliriz.
Bir file yenilmek üzeresin şu an.
Sanki cenazede resim yapıyorum ya.
Şimdi de bütün eserlerini attığı imzasını bu tabloya da atıyor. 3, 2,
Hadi devam et.
Ya hata yaptım, öyle çizmeyecektim ki.
Eğer fil okul yaptıysa direkt kurgu derim ben buna.
Hayır.
Tamamlayamadı.
Ama bu sanat eserlerini değerlendirmeden önce birazdan gerçek bir çitanın dünyanın en hızlı arabalarından biriyle yarışmasına şahit olacağız. Ama şimdilik bu tabloları değerlendirmesi için 30 yıllık deneyimi olan bir profesyoneli getirdim.
abi zaten.
1 ile 10 arası bir puan vermen gerekse 1 kötü 10 iyi.
2.
2 mi?
2.
Tamam.
Bir ergenin elinden çıkmışa benziyor. Belki de sanatçı içindeki çocukla bir bağ kuruyordur.
Vay canına. Ho ho.
Sanatı konuşun, sanatçıyı değil.
Hey, jüriyi etkilemek yok.
Ve şimdi dünyanın en iyi ressam filinin şaheserini görücüye çıkarma zamanı geldi.
Buna mı puan vereceksiniz?
Evet.
Tablo değil palyaço kusmu.
Mal ya bu film.
Bunu kendi başına yaptı. Nasıl buldun?
Bu tabloda çok fazla neşe olduğunu görebiliyorum. Sanatçının kendi kimliğine karşı dürüst bir tavrı var.
Sanatı sanatçıdan ayıramazsınız.
Eray yazıyor lan?
Bu esere 10 üzerinden kaç verirsin?
10 üzerinden 8 veririm muhtemelen.
Vay canına!
Burgu.
Trevor bir
Fil de kastı abi.
Neyse işte ya.
Rakibin kelimenin tam anlamıyla Fortnite dansı yapıyor. Ne hissediyorsun? Tamam bu kadar yeter, iyisin, dinle.
Abi lan o?
Sen yağmur ormanına geri dön.
Ve söz verdiğimiz üzere Ayla'nın tablosunu gerçek bir sanat müzesine asıyoruz.
Fevkalade.
Acaba bunun bir fil tarafından boyanmış olduğunu fark eden olur mu? Neyse, bir sonraki etapta dünyanın en iyi askerleriyle yarışacağız.
Siktir.
Beni öldürmeniz ne kadar sürer?
30 saniye.
Korkutucu tipler. Ve bu devasa hurda sahasında dünyanın en iyi arama köpeklerinden biri olan Odin'den ne kadar saklanabileceklerini göreceğiz. Ne kadar dayanırlar sence?
Muhtemelen 5 dakika kadar.
Ve herhangi biriniz sabaha kadar bu köpeklerden
Chat şakaya devam edeceğiniz mi? Tamam anladık, komik tamam.
kaçabilirse 50 bin dolar sizin olacak. Pekala 10 dakikanız var. 3, 2, 1, başla. İyi eğlenin. Bu adamlar hayatlarının yarısını düşman esaretinden kaçarak geçirirken bu köpekler doğumlarından beri insanları bulmak için eğitilmiş. Bu yüzden askerler sabaha kadar dayanabilirlerse çok şaşıracağım.
Ya bu hayvanın bulmama ihtimali var mı abi ya?
Saklanan ben olmalıyım.
Bizimkiler kafası kesik tavuk gibi koşuşturuyor. Ben kendimi yormayacağım.
Bu araçların bazılarına sürtüneyim de kokumu biraz kapatsın.
Muhtemelen hepsi zikzak çiziyor ve mümkün olduğu kadar çok araca sürtünüyor olmalı.
Johnny arabalara sürtünerek köpekleri yanlış yönlendirmeye çalışırken Carlos kokusunu kapatmayı seçiyor.
Burada su varmış. Hadi bakalım.
Köpekleri şaşırtmak için kelimenin tam anlamıyla nehre dalıyor.
Şimdi saklanacağım yere dönüyorum.
Askerlerin çoğu aynı stratejiyi kullandı. Yani köpekleri şaşırtmaya çalışıp arabaya saklandılar.
En doğru yeri bulmam gerek.
Ama içlerinden biri farklı bir yol denedi.
Merhaba, bir ağacın tepesine çıktım.
Ebenin amı kanka.
Şu an 15 metrede falanım. Buradaki tek ağaç bu. Diğerleri de bu hurdalıkta saklanıyor.
Ama ağaca çıkardığın koku bırakmamış.
İçimden dua ediyorum ki Tanrı kokumu gizlesin.
Umarım beni bulamazlar.
10 dakikalık süre doldu. Sizi bulmaya geliyoruz.
Başlıyorlar. Köpekler avlıyor.
3, 2, 1. Köpekleri salın.
Fırladılar bile. Hadi.
Evet, değil mi? Hop.
Evet, köpeği ve davranışlarını takip et. Kokuyu yakaladığı an anlarsın, burnunu kaldırır.
Köpekler nasıl böyle iyi koku alıyor?
Buna olfaktör deniyor. Burun ne kadar uzunsa köpeklerin o kadar çok koku alma organı oluyor.
Burası güzel ve rüzgarlı. Yani kokumu alması zor. Yerden yüksekte olmam bence avantaj.
Unutmayın, burası çok geniş bir alan. Yani köpek hangi kokunun insan olduğunu, hangisinin de daha önce buradan geçmiş biri olduğunu sistematik olarak ayırt etmek zorunda.
Alarm!
Tamam, beklemede kalın. Bekleyin.
Bir şey buldum sanırım. Aa, kapılar kilitli değil. Oo!
Enselendi.
E sen yani malsın ama yani.
Kendimi yormayacağım diyen var ya.
Yani onu ben de bulurdum ki bunu yani.
Şaka gibi ya.
Ha, aynen yapın, köpek şakası yapın.
Köpekler avladığına göre birini buldular demek.
Kendin yapıyorsun ki biz bir şey demiyoruz yani.
İnanamıyorum sana. Sage 400-500 araba taramış olabilir ama avladığı tek araba buydu ve Andy içindeydi.
Yapacak, ben önden hazırlık yapıyorum, ne yapayım?
Teselli olarak bulunan herkes Intel Core Ultra 9'la güçlendirilmiş Lenovo Legion Pro 7 kazanacak.
Aldın yine.
Bu laptoplar canavar gibi ama 4 kişiyi daha bulmamız gerek. Hadi devam. Intel'le güçlendirilmiş Lenovo Legion laptopumuzda hurdalığın bir haritası var. Şu tarafı arayacağız. Otobüste biri var mı diye bakacağız. Yoksa buluşma noktasına döneriz.
Olur.
Tamam, planımız belli.
Hadi gidelim.
Buraya geliyorlar. Işığı kapatmam gerek.
Ha, hava çıkmış gibi.
Bu minibüste bir şey olabilir.
Ya bekle, bekle. Sage bu arabaya daha alıyor. Sage bu mu yoksa?
Geri çekil.
İçeride kimse var. Oo!
Enselendim.
Kapıyı açsaydın ya. İki kişiyi buldu Sage. Süper gidiyor. Üzgünüm ama 50 bini kaybettim. Ama merak etme, bu yepyeni laptopla her engeli aşabileceksin. İşte içinde Intel olan Lenovo'nun gücü bu.
Güzel, sağ ol.
Evet, hava devam Byron.
Tamam, 2 numaralı bulundu. Bana yakındı. Bu da köpeği şaşırtabilir. Yani beni bulamayabilir çünkü az önce bana yakın birini buldu.
Köpekler askerimizi bulmaya çok yaklaştı.
Ha?
Becky ve Sage az önce buradan geçti.
İnanmıyorum. Arabanın yanından geçtiler ama onu bulamadılar.
Salak lan, bulamadı.
Vay canına be.
Ama sonra tamamen beklenmedik bir şey oldu. Nasıl yaptıklarını bilmiyorum ama köpekler bir şekilde bu adamları bulamadı.
Adamlardan biri buraya Red Bull kutusu atmış.
Ya.
Burada sahte bir bulgu var. Biri buraya gelmiş ve gitmiş. Yani tuzak işe yaradı.
Lenovo ve Intel'e bu bilgisayarlar için teşekkür ediyoruz. Siz de laptop alacaksanız şu siteye girin ya da açıklamadaki linke tıklayın.
Tamam abi.
Saatlerce aradıktan sonra bile sanki askerler ortadan kaybolmuştu.
Köpekler gece boyunca aradı ve şimdi güneş doğuyor. Bu insanları bulamıyoruz.
Saat sabah 5:30.
Hava aydınlandı tabii ve henüz üçümüzü bulamadılar.
Ama sonra etabın bitmesine dakikalar kala
Şu anda gerçekten de çok yaklaştılar.
İçeride mi?
Bu aracın içinde kimse var mı?
Arka koltukta biri var.
Birini bulduk.
Ya GG değil mi chat burada harbi?
Ebelendi mi?
Acıkmışsındır
Sabaha kadar ben de arasam ben de bulurum.
diye sana fıstık ezmeli Feastable Cup getirdim.
Tek tek bakarsın.
Nasıl buldun peki?
Evet abi ya.
10 üstünden 10 veririm.
Mr. Beast.
Hadi.
Ve nihayet süre bitince iki yarışmacımız da saklandıkları yerden çıkıyor.
zamandır izlemiyordum seni ha.
Çok iyiydi.
Ya uzun bir geceydi.
50 bin doları paylaştıkları için tebrik ediyorum.
Lan ağaca çıkan nasıl bulamadı ya?
Ve şimdi hepimizin beklediği o büyük an geldi. En çılgın insan hayvana karşı yarışlarının ardından her şey bu son etabımıza bağlı.
Aha.
Bu çita dünyanın en hızlı arabasına
Oğlum şuta yanında nasıl kedi gibi geziyor ya?
karşı yarışacak.
Kesin Photoshop amına.
Bakalım kim kazanacak? Ha çita. Ha, neyse sonra çağırırım. Bu çita kelimenin tam anlamıyla dünyanın en hızlı kara hayvanı. O kadar yüksek hızlara çıkabiliyor ki insanların çita karşısında bir şansı olabilmesi için Formula E yarış arabası gerekiyor. İşte tam da bu yüzden onu yenmek için bir değil, 3 araba getirdim. Çita golf arabasına karşı etabı başlıyor.
Aa, şuna baksana.
Hazır mıyız?
Evet.
Hadi bakalım.
3, 2, 1. Çitayı gönderin.
Nasıl gönderin ya?
Oğlum bu ne ya?
İnanmıyorum, çok hızlı.
Bu nasıl oluyor lan?
Yaklaşamıyoruz bile.
Bizi ezip geçiyor.
Bize toz yutturuyor.
Kas kas baba.
Göremiyorum bile, gitti.
Ha, çita yarışı tamamladı ama biz daha yarılamadık bile.
Rezil olduk resmen.
Bakar mısın? Çita bize mücadele şansı bile vermedi. Daha hızlı bir şey gerekli. Diğer aracı gönderin. Hepimiz golf arabasının bu çitayı geçemeyeceğini biliyorduk. Ama sıradaki etabımız için otomotiv tarihinin en güzel arabalarından birini temin etmek adına hiçbir masraftan kaçınmadım. Minivan çitaya karşı.
Evet.
Başla!
Hadi bakalım Jimmy, hadi sürsene Jimmy, sür.
Kanka, Vay canına, araba ivmelenmiyor bile.
Hemen süratlenmelisin, hadi.
Ne yapıyorsun ya?
Şu an gaz pedalını resmen yapıştırdım.
Aman Tanrım, gitti bile.
Bu araba bir türlü ivmelenmiyor.
Neden minivan seçtik ki?
Yine rezil olduk.
Kesin yenildik.
Ne yapıyoruz ya?
Dur Çita. Çita. Bitiş çizgisini geçmelisin.
Kazanamadı abi, kazanamaz.
Çita tam bitiş çizgisinden önce durdu.
He tamam.
Aa bak orada.
Bizimle dalga geçiyor.
Bu ne abi, çıtayı eğlendiriyorlar.
Sanırım hayvanlarla çalışırken böyle şeyler olabilir.
Bence bize acıdı.
Ulan şu videoları benim çekmem lazım ya.
Formula E arabasıyla yarışmadan önce aşırı ısınmasını engellemeliyiz. Bu sayede böyle bir imkan doğdu. Çita'ya selam vereyim dedim.
<laughs> Ben almayayım.
Mila, ya Çita'ya dokundum.
İnanmıyorum kanka.
Nedendir bilinmez bu vahşi hayvanla takılmamıza izin verdiler.
Şu an yanımızda olduğuna inanamıyorum.
Gelsene Mili, şu an bir çitayı çağırdığıma inanamıyorum.
Çok büyükmüş.
Biraz sevsene ne olur. Ha, ne olur sen dokunma, dokunmandan hoşlanmadım.
Siz resmen delisiniz.
Şaka gibi.
Ben hala gerçek çalışıyorum.
Çitanın devasa bir kediden hiçbir farkı yok. Koca bir kedi gibi.
Çok tatlısın.
Çitaya yarışlar arasında biraz mola veriyoruz. Böylece nefes nefese kalmıyor. Merak edenler için Hayvanları Koruma Derneği ile ortaklık kurduk. Amacımız da bu videoları çekerken hayvanlara etik davranıldığından emin olmak. Çünkü bugün dünyada 8.000'den az çita yaşıyor.
Hadi.
Bu yüzden de setimizde tüm bu nesli tükenmekte olan hayvanlara özenli davranılması bizim için çok önemli.
Yumuşacıkmış.
Çita inanılmaz yüksek sesle hırlıyor.
Demek ki bizi sevdi.
Mini bir sonraki yarışa hazır gibi. Yeni etabımız başlasın. İşte sonunda o an geldi. Hepimizin beklediği o kapışma başlayacak.
Baba Jo, aslan geliyor olmaz.
Şimdi izleyeceğiniz şey, insanla hayvanın karşı karşıya geldiği en büyük kapışma.
Çita geliyor çita.
Yarış o kadar efsane ki.
Eray Beethoven'da sen hangisi oynardın?
Bu an illa biri mahvedecekse bari Nolan mahvetsin.
Baba siktir git, ben oynamam öyle şeyleri ya.
Uzakta, helal olsun.
Modern tarihin en önemli sorusunu cevaplayalım hadi.
Çita alır.
3, 2,
Normal bir çita bir Formula E aracını geçebilir mi?
1.
Cevabı öğrenelim.
Çita ya.
Nasıl geçecek onu?
Geçer abi, çita alır.
Formula 1 alır ya.
Başla!
Bence geçemez.
Baba.
Nasıl freeze'i çok hızlı ama.
Hadi buyur.
Koydu.
Hadi buyur.
Öyle.
Amına koyduk ha.
Evet.
Yat aşağı çita.
Araba çitanın yanından geçip gitti.
Oğlum yazık la.
Al işte.
Al
Oğlum ya üzülürse şimdi.
Üzüldü kanka.
İmajı zedelendi hayvanın şu an.
Üzüldü amına koyayım.
Kanka gözlere baksana, çok üzüldü bak.
Ana.
Kanka.
Kıyamam lan.
Ya değer miydi ya?
Çita'nın Formula E Dünya Şampiyonası'nda kullanılan arabaya kafa tutabilmesi bana gerçekten...
Ama çitanın hızlanışı daha iyi.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Formula E dedi elektronik şey mi? Elektrikli.
Elektrikli.
Abi elektrikli arabayı yani kimse geçemez ki zaten kalkışta.
Kalkışta geçti ki.
Kalkışta geçti oğlum. Sonradan
Kalkışta geçti.
He.
İnanılmaz geliyor. Ama ilk araba üretildiğinde, yani bir asırdan fazla zaman önce doğada 100 binden fazla çita yaşıyordu. Bugünse sayıları 8 binin bile altında. Bu yüzden bu müthiş canlıları korumak bizim görevimiz. Onlar da sınırlarımızı zorlamamız için bize ilham verebilir. Mili şu ana kadar gördüğüm en tatlı hayvan.
Oğlum çok güzel ya.
Bir de bence bu yarış sayılmaz.
Bakışlara bak ana.
Ben saymıyorum bu yarışı.